Herkese merhaba arkadaşlar. Emir Pro kanalından herkese merhaba. Buna şeymiş. Bugün Pro kanalından herkese merhaba. İşte burada da isim yazıyor, YouTube kanalımızın Pro Emir ismi. Şimdi biliyorsunuz ki her videodan iki gün atıyorum. Bir gün mesela DLS atıyorum. Bir gün gene DLS atıyorum. Ondan sonra bir gün Range atıyorum. Ondan sonra işte gene şey atıyorum. Ve yeni, biliyorsunuz ki 0 TL'miz var ve ona şeyi kullanmıştım zaten. Bu ne lan? Da şey, oh. Bunda zaten hepsi paramı buna kullanmıştım. Bir de arkadaşlar bundaki şey değişik yani. Bunu gösterdim, öbür videoma gidip bakabilirsiniz. Sonunda görürsünüz öbür videomu. Bak. Aa, şimdi düzelmiş. Arkadaşlar bunu dün videoma gidip bakabilirsiniz. Bu böyle değildi. Bu finish çizgileri yoktu. Ve para kazanamıyordu. Değişmiş. Demek ki böyle oluyor ilk başta. Çok güzel. Mal gibi. Arkadaşlar videolarda artık küfür edebilirim. Çünkü sinir oldum. Daha demin çok sinir oldum. Neye oldum derseniz Mobizen'e sinir oldum. Mobizen bu videoyu. Ama gene Mobizen'e sinir oldum. Nasıl sinir oldum derseniz arkadaşlar PUBG videosu çektim. Bayağı bir 31 dakikalık video oldu. Win aldım. Yani bildiğimiz winner winner chicken dinner aldım. Win aldım ve Mobizen o videoyu kaydetmedi ve yükleyemedim. Aslında siz bugün şey izleyecektiniz, PUBG videosu. Ama sağ olsun Mobizen'den dolayı izleyemediniz. Oy. 10 dakikalık çekeceğim videoyu şunu. Yarın DLS gelecek. Yarın gene bir video gelecek. DLS dedim, Dram Lego'ya gelecek ve oyun kastı. Ya tam reklam çıkacak zamanı buldu ya.
Aracınızın hareket saati.
Vallahi ben bu reklamlardan para alacağım. Bu ne ya? Bak, o Allah'tan şey attım ha taklayı. Ben bu reklamlardan para alacağım artık.
Şu anda bak sinir oldum. Çünkü geçemiyorum bölümleri. Ben bu haritayı çok sevmedim ya. Şu haritalar daha güzel. En sevdiğim harita bu karlı yer. Bak. En güzel. Saç rengim. Arkadaşlar neyden bahsedecektim bir de? Arkadaşlar artık bu videolarda artık montajlı olacak. Kendime montaj tuttum. İsmini söylemiyorum ama. İstemiyorum çünkü montajcı tuttum kendime. Yani bu videoda montajlı olacak. Mesela introlar, girişler falan. Öyle bir şeyler olacak. Devam izlerseniz görürsünüz yani. Montajım da ben istediğim zaman yapacağım bu introlar falan. Yani öyle. Videomuz 4 dakika 34 saniye oldu. Şu an. Bir dakika izleyelim onu. Çok güzel attım. Of, tertemiz. Bunu da arkadaşlar şey olarak yaptım. Güzellik gözüksün diye. Bir de kötü düşüyorlar ya arkadaşlar. Ya ben bu reklamlardan gerçekten para alacağım. Kesin otobüs. Bu ne? Ha benim internet kapalı değil. Kapalı olmadığı için arkadaşlar. Bu oyunu indirebilirsiniz. Ben çok seviyorum. Flip Range diye gözüküyor ama asıl İngiliz Türkçe okunuşu Flip Range. Yani takla oyunu. Ama İngilizce yazılmış. Bunu bilerek yaptım. Hatta şu anda 5, şu anda 6 dakika oldu video. 6 dakikada kaç para kazandım bilmiyorum. 35 lira kazandım. Bununla beraber 36 oldu. Şimdi burada ölmem lazım. 36 lira olmuş.
Oyunda biraz kasmalar oluyor. İnternet da. Tek yürekçim sen benim, sen çekmezsen yürümez gibi. Ben dertliyim, ben dertliyim. 3 dakika. Şimdi işte buralar zor. Korkudan öldüm anasını satayım. Tek yürekçim sensin benim. Sen çekmezsen yürümez gibi. Ben dertliyim. Oy, çok kötü düştü. İzleyelim bakalım. Çok iyi. Bir iki tane silah yok. Çok konuşamıyorum arkadaşlar videolarda, çok odaklanıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. 5 dakika 3 saniye falan oldu. Tek yürekçim sensin benim. Sen çekmezsen yürüme. Tek yedik. Düşüşleri beni çok rahatlatıyor. Hem rahatlatıyor hem de acı ki o acıyı kendimde hissediyorum yani. Tamam, bir şey yok. Momentum.
Flip, bunu da izleyelim. Hop hop. Arkadaşlar, izleme videosu da gelecek bu arada. İzleme videosu dediğim şey yani. Bir tepki videosu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gene kestim, 5 dakika kaldı. İşim oluyor bazenleri. Kesiyorum. Hop hop, kafayı vurdum. Şu parkurda tamamlayalım artık, videomuzun sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Tamam. Tamam. Bu parkurda tamamladık mı? Son bir yer kaldı. Ve tamam. Şu taklayı da atalım sizin için. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Emir Pro size görüşürüz derim. Sevgilerimi iletiyorum. Görüşürüz.